Kara Faruk. İyi ki geldiniz. Ben de sizi görmeyi çok istiyordum. Annemin tablosunu siz bulmuşsunuz. Çok minnettarım size. Çok teşekkür ederim.
Zehra Hanım, ben buraya gideceğimi söylemek için geldim.
Anlamadım.
Gidiyorum buralardan.
Nereye gidiyorsunuz? Niye gidiyorsunuz? Bakın hiçbir yere gitmeyin lütfen. Siz etrafımda olduğunuz zaman ben kendimi çok güvende hissediyorum.
Zehra Hanım bakın siz yakında nişanlanacaksınız. Bence durumu daha fazla zorlaştırmayalım.
Bir dakika, biz bu kararı daha bir saat önce aldık. Siz nereden biliyorsunuz benim nişanlanacağımı?
Ah ulan ah. Salak kafam, illa bir pot kıracaksın değil mi?
Yani bunun haberini almama gerek yok. Sonuçta sözlüsünüz. Elbet bir gün nişanlanacaktınız. Kendiniz de söylediniz işte.
Ama durum sandığınız gibi değil. Ben bunu açıklayabilirim size.
Lütfen Zehra Hanım, durumu benim için de kendiniz için de daha fazla zorlaştırmayın. Ben başkasının nişanlısıyla bu şekilde görüşmeyi kendime yakıştıramam. Tamam, duygular başka. İnsan engel olamıyor olabilir. Ama insan yaşadıklarına engel olmak zorunda. Ziya Hoca ile evleneceksiniz. O iyi bir insan. Onu sevmeye çalışın. Sevilmeyi hak eden bir adam o.
Dur gitme Kara Faruk, dur gitme. Gitme, gitme, gitme. Gitme ne olur. Beni yalnız bırakma, sana her şeyi anlatacağım.